Süper karmaşık NSP. Efsanevi. Zengin. Zengin ve yeri doldurulmaz. İşte 3 bağlantı. Türkiye pazarı BDT ve Avrupa pazarlarının kaynağıdır. Basit, kullanışlı, maksimum fayda, uygun fiyat. Sağlığın korunması, soğuk algınlığının önlenmesi, genel ton, performans, ruh hali, enerji, dikkat, hafıza, öğrenme ve yaşam kalitesi. NSP süper kompleksinin bir parçası olarak, vitaminler, antioksidanlar, mineraller ve eser elementler, bitki özleri. Vitaminler diyetin önemli ve vazgeçilmez bir parçasıdır. Vücudun normal işleyişini sağlarlar. Birçok enzimin bir parçasıdırlar. Metabolizmayı düzenler ve bağışıklık sistemini harekete geçirir. Her tablet çok zengin bir bileşim içerir. C, D, E vitaminleri, folik asit, biotin ve beta-karoten içeren B grubu. Mineraller ve eser elementler önemli beslenme faktörleridir. Enzimlerin bir parçasıdırlar. Hücrelerin su elektrolit metabolizmasını, elektrik potansiyelini ve asit-baz dengesini sağlarlar. Bunlar kemik dokusunun bileşenleridir. Diğer birçok hayati işlevi yerine getirirler. Her tabletteki mineraller, kalsiyum, fosfor, magnezyum, potasyum, demir, çinko. Eser elementler bakır, manganez, krom, molibden ve hatta selenyumdur. Her tablette bitkisel özler. Brokoli çiçekleri, zerdeçal, biberiye, pancar, domates, havuç ve lahana yaprakları. Portakal, greyfurt ve hesperidin biyoflavonoidleri. Demir hakkında konuşalım. Demir eksikliği olan bir kişiye ne olur? Demir eksikliği belirtileri oldukça uğursuzdur. Artan sinirlilik, uyuşukluk, yorgunluk, iştahsızlık, hafıza bozukluğu, baş ağrısı ve kas ağrısı. Uyku bozukluğu, kırılganlık ve saç dökülmesi, dilde yanma hissi. Deride, dilde, avuç içlerinde solgunluk, tırnaklarda ve saçlarda kuruluk ve kırılganlık. Demir eksikliğine ne sebep olur? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre, dünyada 2 milyardan fazla insan demir eksikliği çekiyor. Demir eksikliğinin en yaygın nedeni sağlıksız beslenmedir. Demir eksikliği anemiye neden olur. Nedeni yanlış veya dengesiz beslenmedir. Maksimum demir emilimi nedir?
NSP şirketi SuperKompleks sunuyor. Maksimum demir emilimi için en iyi bileşenleri içerir. Süper kompleksin bir parçası olarak, NSP mümkün olduğunca tam olarak asimile edilir. Önemli. Demir kaynağı olarak gördüğümüz besinler yulaf, kepek, buğday ve kara buğdaydır. Buğday kabuğu çıkarılmış tane. Çok fazla demir içeren yiyecekler var. Ama bu sadece teoride. Bu yiyecekleri pişirmek besin içeriğini azaltır. Demirin insan vücudunda emilimi çok karmaşık bir süreçtir. Önemli. Ne yazık ki, bitki açısından zengin demir kaynakları mevcut değildir. Bitkisel gıdaların gerçek bir demir kaynağı olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun nedeni, bitkisel gıdaların demir emilimini engelleyen maddeler içermesidir. İnme ve emeği önlemek için uygun olmayan demir şekli. Bitkisel gıdaların bizi kansızlıktan ve demir eksikliğinden korumamasının iki ana nedeni bunlar. NSP şirketi SuperKompleks sunuyor. Maksimum emilim için en iyi bileşenleri içerir. İçinde bulunan demir iyi emilir. Krom. Modern gıda tüketiyoruz. Rafinasyon ürünleri onları kromdan yoksun bırakır. Krom çok önemlidir. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasının düzenlenmesinde görev alır. Krom, karbonhidrat metabolizmasını geliştirir. Krom, hücrelerin insüline duyarlılığını artırır. Krom, kan şekeri seviyelerini normalleştirmeye yardımcı olur. Krom vücuttaki yağ oluşumunu azaltır ve açlık hissini azaltır. Krom, şeker isteğini azaltır. Krom eksikliği şeker isteğine ve kilo alımına neden olur. Birçok kadın hiçbir şey yemediğimi ve harika hissettiğimi söylüyor. Enerji eksikliği, artan yorgunluk, yüksek kolesterol, kaygı, saç dökülmesi, tırnakların bozulması ve diyabet riskinin artması. Bunların hepsi krom eksikliğinin belirtileridir. NSP Süper Complex'te bir tablet toplam günlük krom miktarını içerir. Çinko, bakır ve selenyum bağışıklık, büyüme, gelişme ve hatta kanserin önlenmesi için gereklidir. Değerli bitkiler, brokoli, zerdeçal, biberiye, pancar, domates, havuç, lahana, portakal ve greyfurt biyoflavonoidler, hesperidin. Tüm vücut için besin desteğidir. Tüm organ sistemleri için antioksidan bir destektir. Bu, tüm bileşenlerin asimilasyonunda bir gelişmedir.
Her tabletteki iyot, günlük ihtiyacın yarısıdır. Her tablet günlük değerin yarısını içerir. 2 tablet günlük iyot ihtiyacının %100'ünü içerir. İyot neden bu kadar önemli? Tiroid bezinin yeterli işleyişi, zeka, büyüme, gelişme ve üretkenlik. Yeterli enerji üretimi, bağışıklık, metabolizma, kardiyovasküler sağlık, genel yaşam beklentisi. Yeterli iyot yoksa ne yapmalı? Tiroid hastalığı, zeka azalması, yavaş büyüme ve gelişme. Kötü performans, yetersiz enerji üretimi, azalmış bağışıklık, yavaş metabolizma, kalp ve kan damarlarının sağlığını tehdit eder. Genel yaşam beklentisinde azalma. Bunların hepsi iyot eksikliğinin bir sonucudur. Hangi yiyeceklerden iyot alabilirsiniz? İstiridye, sushi, deniz ürünleri, deniz yosunu, morina karaciğeri, deniz balığı. İyot kaynakları uygun fiyatlı olabilir. Örneğin, iyotlu tuz. Uygun depolama son derece önemlidir. İyot uçucu bir elementtir. Yanlış depolanırsa iyot tuzdan kaybolabilir. İyot içeren ürünlere her gün her aile erişemeyebilir. Süper kompleksin bir tableti basit ve akıllıca bir karardır. Her aileye sunulan süper karmaşık bir tablet, bileşenlerin mükemmel özümsenmesidir. Maksimum fayda. Günde bir süper kompleks tablet sağlığınızın korunmasıdır. Yılın herhangi bir mevsiminde günde bir süper kompleks tableti. Sağlık bir önceliktir.